Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Belkıs'ın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine kendi güzelliklerimi göstereceğim inşallah. Bir bakalım bakalım neler var neler yok. Uçtan uça aktifleşenlerimiz vardı. Şu güzelliğimi budamıştım. Bakın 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 maşallah. Tomurcuğum az kaldı, neredeyse açacak. Çok hızlı çok güzel bir şekilde büyümelerine devam ediyor. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bu eski dalı uçtan böyle aktifleşmişti. Bakın şunun güzelliğine. Bakın burada var. Şurada bir dalı vardı ama uçta tomurcuk yoktu. Sonradan sonraya böyle tomurcuklar yaptı. Bakın şurada birkaç tane döktüğü yerler var, belli oluyor hatta. İlk geldiğinde bir burada dalı vardı. Bir tane de burada dalı vardı ama bunlar da buradakinde aktiflik yok da şimdi galiba yeni yeni başlayacak gibi bir hali var. Bakalım bakalım neler olacak. Söylediğim gibi şurada birkaç tane tomurcuk vardı. İlk aldığımda market güzeli bu, hatırlayanlarımız vardır illaki. Sonradan böyle tomurcuklarını yaptı ablaları. Güzel güzel böyle birkaç tane tomurcuk oradan, birkaç tane tomurcuk buradan ve bir tane de şöyle yan dalımız var bir tane. Şuraya geçenlerde budadım. Hatta şuraya da budayacaktım. Bir iki tomurcuk da burada yapacak gibi ilerliyoruz. Da bakalım bakalım biraz gelişimi yavaş. Aslında halen düşünüyorum şuradan kessem mi diye de. Ne bileyim elime <laughs> bir şey almadım, kesmiyorum işte, duruyor. Bu güzellikte böyle tomurcuklarını yapmaya devam ediyor. Sonracığıma şuraya gelecek olursam bakın şu güzelim zaten tomurcuklarını yaptığını hepimiz biliyoruz. Görmüştük. İki dalımızın da uçtan uca tomurcuklandığına şahit oluyoruz. Bunların gelişimlerini böyle yavaş yavaş izliyoruz arkadaşlar. Bakın şu horizon güzelliğim. 3 tomurcuk yaptı diye üzülmüştüm. Hatta birini kırdım diye kahrolmuştum desem yeridir. Şu güzelliğime bakar mısınız? Nasıl? Ablaları güzel mi? Çok tatlı değil mi? Bir tane tomurcuk belki şu üstte döktük ama dökmedik, pardon, onu kırmıştık. Şimdi böyle uçtan uca tomurcuk yapmaya devam ediyor güzelliğim. Dal rengini sevdiğim. Zaten çiçek rengi ayrı bir güzel. Tomurcuğunun rengi ayrı bir güzel. Kendisine de şöyle bakıyorum gelişimleri nasıl diye. Bunlar geçen gün yine gübreli suyumdan yaptım verdim. Ve çekemedim. Bayram arasına denk geldi. Bayramda ben buralardaydım. Bir yerlere gitmedim. Bu güzelliklerime aynen bakmaya devam ettim. Misafir varsa misafirlerimizle ilgilendik. Misafirimiz yoksa biz gezmelere gittik. Öyle öyle bayramımızı da geride bıraktık. Bakın arkadaşlar, tek tomurcuk yapmıştı. O da büyümelerine devam ediyor. Maşallah güzelliğimin aktifliği. Bakın 2 aydır burada. Yani Sevgililer Günü'nden daha önce bunu alıp getirmiştim. Sevgililer Günü'nde marketlere gelen orkideler biliyorsunuz.
Onu oradan alıp getirdim. Şöyle köklerimizin aktifliğini son videomda gösterdim mi bilmiyorum ama yine göstermek istiyorum. Bakın. Yani zaten market orkidelerini çok beğenenler yoktur ama bu güzelliğimin dayanıklılığı beni benden aldı götürdü. Zaten şunun yeni dallarını hiç demiyorum. O güzelliğim de çok güzel gelişimlerine devam ediyor. Bol bol çiçek yapacak inşallah. Bu güzelliğim hem çiçekleri sapasağlam kaldı. Sadece bir tane şuradan döktü. Onun dışında uçtan o tomurcuğunu açıyor. Böyle devam ediyor uzamaya. Ya maşallah dayanıklı geldi yani bana. Çiçekler hala taş gibi. Buradaki mesela budadık o gitti derken buradakinin hala duruyor olması çok güzel. Yani bir de halen çok güzel, çok canlı, çok diri duruyor çiçeklerimiz. Arkadaşımın çiçeği var mesela. Beyaz bir pal almıştı o sevgililer gününde eşi. Hani onun bile böyle çiçeklerin üzerinde bir sürü benekler falan var. Hani artık eskidiğini belli ediyor ama benim şuradaki güzelliğim de solup budamaya doğru giderken bu güzelliğin de hiçbir sıkıntı yok. Maşallah var yani, kendi kendime nazar etmeyeyim de gerçekten maşallah taş gibi çiçekleri halen, bakın şuradaki büyükler de öyle. Çiçeklerimiz çok güzel. Ve uçtan uça tomurcuklandı bir tane. Onun nazarında da şöyle çok güzel bir şekilde köklerimizi aktifleştirdik. Onları sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bakın iki tane köküm burada var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Saksı içini şu an hiç bakamıyorum. Biraz da sulamıştım. Saksı içinde su var mı? Gerçi kalmamış. Çekmiş hepsini de. Saksının içinde köklere hiç bakamıyorum. Şu an gördüklerim bunlar. İki tane burada var. Bir tane de şu güzelliğim bakın. Şu kenardaki hemen şu kökümden bahsediyorum. Uç kısmı canlandı. Uzamalara devam ediyor. Yani hem kökü aktif hem çiçekler halen ilk günkü gibi çok sağlıklı, çok diri, çok canlı. Ve uçtan uça da bir tane tomurcuk yaptı. İç kısmı nasıl onu hiç bilmiyorum. Şöyle alıp da bakmadım bayağıdır. Bir tane yaprak belirtisi vardı. O yaprak duruyor. Şimdilik sadece çiçeğe çalışıyoruz anlaşılan o ki. Şu güzelliğimi göstermek istiyorum. Tarçın kızçem maşallah bu aralar coşmuş durumda. Şöyle inşallah bir sakatlık <laughs> çıkartmadan gösterebilirsem. Bakın yeni yeni şeyimiz var, böyle köklerimiz var. Şu kökün çıktığını en son göstermiştim ben size ya. Şurada eski dalımızın hemen altında bir tane kökümüz var mı? Şuradan iki tane köklerimiz geldi mi? Bakın bir tane de şu tarafta var. Şu kökümüz, alttaki uzun kökümüzü göstermiştim. Hem şuradaki dalın yanındaki kök, şuradaki iki kök. Bu arada ben böyle uğraşıyorum ya maalesef. Aslında çok doğru bir şey değil ama baktım yaprağın bir tarafı kabarmış, böyle kalkmış, içinde kökleri görünüyor. Onlara zarar vermedim. Böyle ufak ufak açmış olabilirim. Duramıyorum bazen, uğraşıyorum yani, ne yalan söyleyeyim. Bir tane de bakın şurada eski dalının altında bir tane güzel bir kökümüz var. Şuradan patlattığı kökümüzü biliyorduk zaten de nerede? Heh, şurada. O da uzamalarına devam ediyor. Çok güzel bir şekilde köklendi. Yaprağını uzatıyor ve ben şu yavruların köklenmesine hastayım. Şunu nasıl etsem de göstersem şöyle yapacağım. Hani dış kabıyla beraber tuttuğum için tam olarak çeviremiyorum da elimde. Bakın. Şöyle yavrucukların köklerini göstermek istiyorum sizlere. Bunda 3 tane böyle köklerimiz vardı.
Ve tamamen böyle yaprağı patlatıp çıkmış değillerdi. Şimdi iyice patlatıp çıktılar ve çok hızlı, çok güzel bir şekilde uzamalara devam ediyorlar. Şu üsttekinde de bir taneydi kök. İkinciyi patlatacak inşallah. Onu da şöyle göstereceğim galiba. Nerede? Burada. Bir tane kökümüz orada var, hemen dalın dibinde. Bir tane de şu taraftan patlatıyor. İkinci köküm de oradan geliyor ve aynı zamanda da dalımız aktifleşti. Tomurcuklar yapıyoruz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Benim güzelim. Tomurcuğumuz galiba mutasyonla açacak. Bakın uç kısmı açık bir şekilde gelişiyor. Bu kekin macunun yaptığı bir etki olarak düşünüyorum ben bunu. Büyük ihtimalle döker. Çünkü ben ne zaman böyle bir tomurcuğa sahip olsam tamamen açtığını görmedim. Böyle tomurcukların ucu açık olduktan sonra bir süre sonra kurutuyor diye biliyorum ama bilmiyorum. Bir bakalım bakalım neler olacak. Yani keki macunuyla canlandığı için böyle. Şu iki yavrular keki macunuyla gelmişti. Bu da yavrudan önceki canlandırdığı boğumun bir parçası bakın. Buradaki boğum böyle canlandı. Ondan sonrasında da o boğum canlılığını yitirirken hemen yan tarafından yavruyu vermişti bana. Şu yukarıdakini daha ilk önce vermişti. O iki yapraklı kaldı. Şu güzeli sonradan verdi. Bakın 3 tane yaprağa sahip oldu bu güzellik. Üçüncü yaprağını uzatıyor. Bakın şu aşağıdaki küçük. Şuradaki onun bir büyüğü. İç yaprağı daha büyük olacak inşallah. Şu da tamam, yapraklar büyük ama iki yapraklı olarak kaldı. Yani bunun sonrası nasıl gelişir bilmiyorum. Bu güzeli de şöyle. Dalın durumuna göre de evet çevirmeleri devam ediyorum. Çünkü çok bükük bir şekilde büyümesine bakın şöyle. Neredeyse yamuk bir şekilde büyümüş. Ben bunu ters çeviriyorum ki ışık alan tarafa doğru yönelsin diye. Şöyle de göstereceğim. Bakın ışığı diğer taraftan alıyor ya. Bunun uç kısmı daha dik büyüyecektir. Ki bir yerlere tutturmak falan da istemiyorum. O tomurcuklarımıza bir zararı olmasın diye. Şu güzelliğim halen inat ediyor bana. Neden böyle yaptığını bilmiyorum. Çok da güzel köklerimizi aktifleştirmiştik. Neden böyle yaptığını bir türlü anlayamadım. Bakın şu kökün güzelliğine bakın. Şu tarafa doğru uzayıp giden kökümüze bakın. Ve iç kısımlarda başka başka kökler de vardı. Bakın şurada da varmış. Görüyor musunuz tatlılığına, güzelliğine. Öte tarafa doğru böyle uzayan köklerimiz var. Kendisi güzel. Şu minik bir yaprağın ucunu çıkarttı ama o orada kaldı. Devam etmiyor. K2 macunu sürmemize rağmen bir türlü gelişim göstermedi. Bilmiyorum. Bakalım bakalım bu güzellik ne istiyor? Şu boyuna pozuna rağmen çiçek vermedi ya. Bekliyoruz bakalım. Gerçekten bekleyeceğiz. Bakalım neler yapacak bu orkideyi. Yani birer defa şuralarına kek macunu sürdüm belki ama gerisini kendine bırakıyorum. Neler olup neler bitecek. Şu güzelliğim.
Uçtan devam edecek mi bilmiyorum. Buna bayağıdır bakmıyorum ama şurada bir tane kök geliyordu. Onu görmüştüm. Gösterebiliyor muyum? İnşallah göstereceğim. Bakın şuradan bir tanecik kökümüz geliyor. Gövdeden patlatmış kök geliyor. Yavru güzellik gelişimlerine minik minik de olsa devam ediyor. Ve bolca da çiçeğimiz var. Uçtan devam edecek mi onu bilmiyorum. Şu an alıp bakamayacağım. Yok, uçta öyle bir gelişim yok arkadaşlar. Bakın şöyle. Uçlarında gelişim yok. Bol çiçeğiyle duruyor bakalım güzel kızcağım. Ne kadar güzel, rengini sevdiğim. Şu güzelliğim kendini toparladıkça uçtan gelişmelerine devam etti. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şöyle göstereyim. Yani neredeyse, bakın çiçeğin birini de ben döktürdüm. Zaten solmuş. Şöyle. Ekran bazen kararıyor. Videoda bir sıkıntı olmaz belki ama bu güzelliğin de şöyle canlandı. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Kökleri aktifliğini yitirmişti. Hani çiçek açtığı dönemlerde hani bütün gücünü köklerine harcadığını düşünüyordum. Şimdi şunu daha fazla çekmeyeceğim. Şöyle göstereceğim. Bakın. Şurada ucunu zedelediğim bir kökümüz vardı. O canlanmış. Bir de uzayan kökünü ben kıvırdım. Saksının içine doğru almıştım. Yani kırılan bir yeri vardı. Ben sularken ederken kırılmış. Ucunun aktifliği de gitmişti. Baktım dönüyor. Saksının içine de giriyor. Ucunu bu tarafa doğru getirdim. Sadece saksının yüzünden. Bakın o da buradan canlanmış devam ediyor. Şöyle gösterebilir miyim? Aha bakın. Tam olarak şu kırık yerimiz bura. Kökümüz de şöyle şuralardan bir yerden çıkmış bakın. Onu da almıştım sadece hani daha fazla kırılmasın diye. Bu kırılmamaları, çarpmamaları önleyebilmek için baktım dönüyor. Saksının içine doğru çevireyim bakalım dedim. Eğer uzarsa saksının içine doğru uzasın diye ve yani şimdi görüyorum ki aktifliği başlamış. İki kökün ucunda da böyle aktiflikler başlamış. İnşallah saksının içinde de olursa orkidemde yeni bir yaprak gelir. Bakın ben uzun zamandır bu tarafa doğru yaprak versin diye bekliyorum. Bunlar geçen yıl düşmüştü maalesef cam önünden. Ondan sonrasında buradaki bütün yapraklarını kesmek zorunda kalmıştım. Yani şu yaprağımız çok güzel bir şekilde gelişimine devam etti. İnşallah bir tane de bu tarafa verse yaprak diye düşünüyorum. Yani şu an orkidem tek taraflı kalmış gibi. Şuradaki güzelliğimin kökleri aktif. Kendisi de çok güzel durumda. Tomurcukları var birer tane. Yakın zamanda açacaklar inşallah. Şöyle bir bakıyorum başka neler var diye. Yavrusunda gelişimlerine devam ediyor. Bu güzelliğimde pek bir değişiklik yok. Aynen devam. Şu güzel leodoramı da göstereceğim sizlere. Bakın yavru kızçesi şöyle çiçek açtı. Diğer tomurcuğumuz da gelişimlerine devam ediyor. Yukarıdan da şöyle göstereyim. Bir yerden çiçek açıyoruz, bir yerden döküyoruz. Aynen devam ediyoruz. Bakın yani hep böyle birkaç tane çiçekli kalıyor. Böyle bu senenin sezonun başında böyle 5-6 çiçek birden açtık. İyiydi, güzeldi belki ama daha sonrasında da böyle tek tek çiçeklendi, tek tek tomurcuklandı. Öyle de devam ediyor.
Bugünlük buradan aktaracaklarım bu kadar arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, keyifli kalın, iyi seyirler.